Düzelttin mi kendini? <laughs> Ay selamlar, hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz. Alkış durun. Bugün size böyle uzun zamandır beklediğim, yani her yere baktığım, asla bulamadığım bir üründen bahsetmeye geldim. Başlıktan da anladığınız gibi sonunda Dyson Airstrait'i buldum. Plaklardan dolayı bazen böyle konuşabiliyorum ama kaçıncı aydayız? 4. aya girdik. Hemen şöyle dişlerimi bir göstereyim size. Şu anda bayağı düzeliyoruz ha, ne dersiniz? Aşağıdaki açıklıklar neredeyse kapandı. Böyle ayda bir doktoruma uğruyorum zaten. Yenilikler de yapıyoruz. Bununla ilgili bir videoda bu hafta çekeceğim. Zaten bu videoyla beni tanıyanlar da sürekli soruyor nerede yeni video diye. Yeni video geliyor aşkım. O zaman ne bulduğumu göstermeyi zaten biliyorsunuz. Bugün gittim. Yani Ankara'da olanlar bilir. AVM'lerde böyle Dyson yerleri var. Sordum ve dedi ki var. Böyle insan şey oluyor. Okey gideyim falan oluyor ama var dedi. Sonunda var dedi. Sasa! Dyson'ın ilk kez Dyson'la ilgili herhangi bir ürün kullanacağım. Daha öncesinde hiç Dyson'ım olmadı. Kız ben burada yayın açsam ya. Şu dolabı ben boyadım. Dar. Kucağımda çıkarayım. Çıkaramıyorum. Bana yasak. Ay kutuyu yırttım. Neyse bir şey olmadı, bir şey olmadı, bir şey olmadı. Neyse. <laughs> Yaparız onu bir ara. Şimdi size kutuyu göstereceğim. Şöyle dana gibi bir kutu. Öncelikle o yüzden de oh, benim şu an kaldırmam gereken yükten daha fazla bir yük diyebiliriz bu kutu için. Almak istiyordum. Bir anda AVM'deydik ve dedim ki gelmiş olabilir mi? Bu sebeple saçım yukarıdan topluydu. Saçımın şuralarında sprey var. Altlarında yumuşatmak için bir sprey var. Ve keçe gibi. Bakın. Şöyle. Rezil bir durum. Yani her yeri ayrı bir telden telelak oynuyor. Yarın da bu arada bugün kutu içeriğini göstereceğim. Kuru saçımla bir deneyeceğiz. Yarın da ne yapacağız biliyor musunuz? Sabah banyo yaptıktan sonra, şimdi gece yapacaktım. Çok gece olacak ve insanları rahatsız edeceğim diye düşündüm. Bu sebeple spreyli kafayla uyuyup yarın sabah kalkıp banyomu yapacağım ve size ıslak saçla nasıl performans gösterdiğini de gösteriyor olacağım. Yanlarda yerleri var. Hemen hatta siz şöyle görün. Altımda pijamam var aşkım. Şöyle bir açalım. Buradan mı açılıyordu? Yok. Şimdi çıkaralım. Şimdi birazdan sizi masaya odaklayacağım.
Wow. Ah, çok yoruldum. Aa. Kavuştuk mu aşkım? 2 kiloya yakınmış. Ve ben bunu taşırken hala zorlanıyorum. Çok acı ama şurada nasıl yaptığını anlatan bir görsel kullanmış saç arasındayken. Şimdi bunu da açalım ama bence sizi masaya odaklayayım. Öyle açalım. Şu yapışkanları keselim. Evet, çıkıyor bakın. Kutu geldi. Sonra olarak da şurada zaten şöyle ürünün iç mekanizmasını canlandıran bir yazı görüyoruz. Çizim görüyoruz. Son olarak da bu kutuyu açacağız şimdi. Kalk be gülüm be. Ha? Vay. Geldi. Sen şöyle dur. Şimdi hemen. Aha. Kavuştuk mu ya? Gerçekten. Şöyle yattığı yer. Bunun içinde büyük ihtimalle evet, örtüsü var. Bu rengin içinde böyle örtü çıkıyor. Siyahının içinde de şey örtü çıkıyor. Kadife bir örtü çıkıyor. Bu silikonu tabii her yere daha rahat koyabilirsiniz. Yapışıyor yere nihayetinde. Üstüne de ısıyı geçirmemesi için onu şey koyuyorsunuz. Yani bence gayet okey. Bunu yine içine koyalım. Ardından iki tane kutu karşılayacak bizi. Karşıladı bile. İlkine bakalım. İlkinin içinde bir faturalar, bir şeyler falan yer alıyor. Şöyle göstereyim size. Şurada da bildiğiniz üzere bu ürünün bir bataryası var. Bir bataryası var. Aklınız hayaliniz almaz bir... Tamam. Bataryasını gösteriyorum size. Hazırsak. Bir de şöyle bir kutuya sarmışlar bunu da. Alet edevatı şey yapacağım. Şöyle bir bataryası var, tamam mı ürünün? Bu arada ağır değil. Burada işte test, reset falan gibi yerler var. 1, 2, 3 diye burada zaten talimatları vermiş. İlk önce işte takın diyor. Tabii burada Amerika için bir örnek vermiş ama bizde tabii Türk ucu var. Ondan sonra reset'e basın diyor. İkincisinde teste basın diyor. Sonra bu klik diye atacak diyor. Sonra yine basın diyor. Eğer sıkıntı varsa noni noni yapıyormuş. Test before use diyor bakın. Şurada. O yüzden test yapmamı istiyor. Öncelikle buradan resetleyip test yapın diyor. Deneyeceğiz. Şunlar aşağı inip çıkıyormuş bakın. Az önce kitapçıkta gördüm. Kendisini temizlerken sanırım bunları çıkarıyor olacağız. Ben daha öncesinde hiç Dyson kullanmadığım için bu konuda biraz kusura bakmazsanız şeyim.
Wow, açtım. <laughs> Şurada bir tane düğmesi var hemen ardında. Ona basınca ürün gördüğünüz gibi açılıyor. Sonracığıma şuralarda zaten açma kapama tuşları var. Burada neler olduğunu size gösteriyor olacağım. Hemen bir talimatlarını okuyayım. Sonra bir testini yapayım, fişe takayım. Sonra nasıl kullanacağımıza bakıp saçımızı yapalım ve ıslak kullanmayı da yerine bırakalım. Evet, şu an tüm güvenlik önerilerini yaptım ve kırmızı led yanmadı. Yani sanırım makinem sağlıklı. Ay çok şükür ki. Şimdi yeniden kapattım kendisini. İlk kez deneyeceğiz. Yemin ediyorum hiç açmadım bile. Şimdi şöyle bir kullanıma açıyorum. Öncelikle daha hiç basmadım. Haydi birlikte basalım. Şura mıydı? Şu muydu? Şu. Ah! Açıldı. <clears throat> Az önce belleğiniz doldu da. <laughs> Şimdi <coughs> Türkçeyi seçtim. Bayağı Türkçeyi seçtik. Kapatın diyor. Temizliyor diyor. Islak. Basmalı mıyım? Yüksek, düşük. Yüksek, yükseğe aldım. Soğuk. Bir şey yapıyor. <laughs> Ben anlayamıyorum. Kuru. Heh. Aha, sıcak vermeye başladı. Şimdi artık geçiyoruz. Bir gösterelim şimdi hemen. Temizliyor diyor. Sonra burada en son seçtiğim, göstersene aşkım. En son seçtiğim özelliği gösteriyor. Kuru ve sıcak. Ve 140 derece. En yüksek derecedeyiz şu an. Şöyle mi yapıyorduk? Aa. Wow. Şaka gibi. Ben biraz hızlı geçiyor olabilirim. Şu saçımın şurasındaki yumuşaklığı size anlatamam şu anda. Ve şuranın altındaki topçuğa bakın, şuraya bakın. Yani şöyle yan yana göstermek istiyorum. Hatta <clears throat> önüme bakar mısınız be? İnanamıyorum. Şu tarafımı yapmak istiyorum çünkü bu tarafım rezil durumda. Kapattım.
Bak şimdi. Daha yavaş gideceğim bu sefer. Diyor ki yer yok. Size inanamayacağınız bir saç göstereceğim. Ben de inanamadım. Bu tarafı yaptım. Şuradan bir tel bu tarafa attım. Bu tarafı yapmıştık ya, onu da bu tarafa atayım dedim. Bu taraf yaptığım taraf ve yumuşacık. Yani size şu parlaklığı <laughs> gidip bayağı fön çektirmişim yani. Şu taraf asla yapmadığım tarafım sert. O saç spreyinin verdiği etkiye dayanarak bak koyduğum yerde kalan keçe keçe bir saç. Şöyle her ikisini de şöyle yapayım. Uçları şöyle. Ve çok kısa zamanda, son çok kısa zamanda yaptım ve böyle gerçekten gidip fön çektirmişim gibi şu anda saçım. Şimdi yarın banyodan sonra, banyo yaptıktan sonra <laughs> kendime zoomladım ya, of. Banyo yaptıktan sonra hem kurutma aşamasında hem de kriz geçiriyorum ya. Heh. Banyodan sonra hem kurutma aşamasında hem de kurutmadan sonra fön çekme aşamasını aşırı merak ediyorum ve hemen denemek istiyorum. Çok heyecanlı bir ürünmüş. Bu arada her açtığımda kendini temizliyor. Şuradan bir hava veriyor ve temizlemeye başlıyor kendini. İçinde saç kaldıysa falan diye herhalde şuradan. Şok içindeyim. Şu zaten şurası kendi dönüyor ya. Kabloyla falan bir işim yok o yüzden. Yani şu anlık inanılmaz mutluyum bugünlük. O yüzden yarın banyodan sonra görüşürüz. Dostlar, kameram dün akşamdan bu yana sürekli böyle hata vermeye başladı. Bellek kartı dolu diye. O yüzden telefona geçtim. Şimdi son yerlerini telefonla çekeceğim. Saçımın da kurumasını istemiyorum. Bakın buralar karma karışık. Dediğim gibi ıslaklığı kuruttuktan sonra soğukla geçiyorlar. Böyle çok parlıyormuş. İnanılmaz hızlı yapıyor bu arada.
Vay canına ya. Şununla şunun arasındaki farka bakın şimdi hemen. Bakar mısınız? Şaka gibi. Bir de soğuğu alalım bakalım. Yüksek. Soğuk. Soğuğu aldı. Başlatalım. <laughs> Islak ve soğuk. Ne var? Hem parlatıyor hem de mesela kilitliyor. Çok sıcak yapıyoruz, üstüne soğuk yapıyoruz ya. Mesela böyle fön kalacak bence. Islak, yüksek, sıcak. Bak şöyle kurutabilirim. Ama ben şunu yeğliyorum. Ve kuruturken bir yandan fönledi. <laughs> Aa. Ya böyle bir, bu nasıl, neyin farkı? Ve bayağı hızlı kuruttu bu arada. Gördünüz mü? Ya bu inanılır gibi değil. Şu saçı şu hale getiriyor. Kuruturken düzleştiriyor ve yumuşacık. Özellikle bakın soğuk tuttuğum yerler bayağı parlak, pasparlak. Şuna bakın. O kadar çok beğendim ki. Şimdi tüm saçımı şu hale getirip son göstereceğim size. Çok kısa süre içinde yaptığım şu saçımın şu güzelliğine bakar mısınız? Üzerinden bir de soğuk geçtim. Saçım şu an o kadar yumuşak ki. Yani ben inanamıyorum böyle bir saç. Şuna bakın. Bayağı fön çektirmişim gibi yani bu bayağı. Hani düzleştiriciyle düzleştirdiğimizde bir şekil görünüyor ya ama bu değil yani o görünen. Bu arada Ankara korkunç yine hava. Ya saat 5 falan şu anda ama hatta 4 çeyrek. Hava o kadar kapalı ki ışık yok. Işığı açtım <laughs> karşıma, kusura bakmayın. Şu saçımın şu yumuşaklığını size anlatamam ve benim saçım boyalı bir saç olduğu için hoş, çok fazla sertleşmiyor saçım. Güzel bakıyorum yine ama şu bayağı fön bu. Bayağı bir yerde gidip fön çektirmişim gibi ve hiç ayrıyeten kurutmadım yani.
Kapatıp şöyle fön makinesi gibi hiç tutmadım. Direkt böyle bildiğiniz fönleyerek kuruttum. Şaka gibi. Yani ben aylardır boşuna aramıyormuşum. <laughs> Çok aşığım kendisine. Ve peşin fiyatına 9 taksit yapıyorlardı. Şimdi Haziran'dan sonra, Haziran'ın birinden sonra peşin fiyatına da 6 taksit yapmaya devam edeceklermiş. Ne zaman kadar sürer bilmiyorum. Bu arada göründüğü için Dyson falan diye reklam demem gerekiyor mu? Aşağıya açıklamaya da yazarım. Reklam değil, kendi paramla aldım. Bayağı taksit yaparak. Keşke reklam olsa. <laughs> Neyse, saçlarımın uzunluğunun ayrımına varmış oldum. Yani şöyle de bir de göstereyim. Şu duruş. Bayağı fön çektirmişim. Bayağı fön. <laughs> Neyse, teşekkür ediyorum. Sizi çok öpüyorum. Görüşürüz. Bay bay.